Bursa'nın İnegöl ilçesinde dur ihtarına uymayan motosiklet sürücüleri kaçtı. O magandalardan biri trafik polisine çarparak yaraladı. Ancak yaptıkları onlara pahalıya patladı.
Dur ihtarına uymadı, yere düşürdüğü polisi yaraladı. Trafik magandaları Bursa İnegöl'de çıktı sahneye. Emniyet ekipleri motosiklet sürücülerine yönelik uygulama yaptı. İki motosiklet sürücüsü dur ihtarını hiçe saydı. Trafik polislerini peşlerinden koşturdu. Polis ekipleri motosikletlileri durdurmaya çalıştı. Biri daha da hızlandı. Trafik polisine çarparak yere düşürdü. Polisin başından yaralanmasına neden olan plakaları gizli iki motosikletli hızla kaçtı. İkisi de izlerini kaybettirdi. Yakalanmaları için çalışma başlatıldı. Şüphelilerden biri sosyal medya hesabından iki polisi peşinden koşturup birini sürükleyip yere düşürdükten sonra videoları silme şekli ifadelerini paylaştı. Tepki çeken o video trafik magandasını ele verdi. Kısa sürede yakalanan şahıslar adliyeye sevk edildi. O magandalara 57.830 lira ceza kesildi. Motosikletleri de trafikten men edildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.